Sevgili dostlar, herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu haftada pazar gününde önümüzdeki hafta için haftalık piyasa analizlerimizi yapmaya devam ediyoruz. İlk başta ekonomik takvimle başlayacağız. Daha sonra dolar endeksi, yurt içi piyasaları ve yurt dışı piyasalarına hızlı bir şekilde bakacağız. Bakalım önümüzdeki hafta neler bizi bekliyor olabilir. Şimdi ilk önce ekonomik takvimle başlayalım. Pazartesi günü sakin bir gün. Salıdan itibaren 5'te dolar tarafında tüketici güven endeksi ve yeni konut satışları verileri gelecek. Çarşamba günü ham petrol stok durumları, envanter durumları gelecek. Perşembe günü Türkiye tarafında para politikası açıklama metinleri, karar metinleri gelecek. 3.30'da bu önemli işsizlik başvuruları gelecek. Daha sonra da 4'e 10 geçe Fed Başkanı Powell'ın bir konuşması var. Bu arada bir volatilite olabilir piyasada. Onun için tetikte olalım. Cuma gününü de sakin geçiriyoruz. Saat 4'te İngiltere tarafında başkanın konuşması var. Ve haftayı kapatıyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde Cuma kapanışlarına bakalım. Cuma'da yurt içi piyasasında Türkiye'nin 5 yıllık ve 10 yıllık CDS primleri pozitifle kapandı. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın doğalgaz haberi olmasına rağmen bu değerin Türkiye için yükselmesi iyi değildir arkadaşlar. TL tarafında zayıflamaya yol açar. CDS primlerini yakından takip ediyoruz. Hemen hızlıca bakalım. CDS'te 595, 5 yıllık CDS'te 595 seviyesi önemli. Buralara yaklaştıkça ki istek oraya doğru gidiyor. Şu trend çizgisinin üzerindeyiz. 600'lü seviyeler aşıldıkça dolar TL'de, Euro TL'de yeni zirvelerle karşılaşabilir. Borcu olanlar veya dolar alacaklar, satacaklar. Bu göstergeye bakmaları gerekiyor. Yakından takip etmeleri gerekiyor. Şimdi dolar endeksine dönelim. Dolar endeksi global anlamda, global piyasada son haftada, son iki haftada hatta arkadaşlar 92.55'in üzerinde tutunduğunu görüyoruz. Bir gün sarkma var, ikinci gün tekrar sert bir toparlama var. Demek ki 92.20 geçilemiyor. 92.57'nin üzerinde de kalma isteği var. Cuma kapanışında da bu gördüğümüz son mum cuma kapanışı. Burada da hacimli 93'ün üzerinde 93.24 seviyesinde bir kapanış yaptığını görüyoruz. Önümüzdeki haftadan itibaren bunun yukarı doğru devam etmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu bizim için niye önemli? Diğer bütün dolar bacaklı pariteleri anlayabilmek, yönetebilmek ve önümüzdeki süreçte nereye gideceğini kestirmek adına bunları takip etmemiz önemli arkadaşlar. Dolar endeksine bakmamız. Şimdi Euro TL'de şuradaki noktayı görüyorsunuz 8.44. Bu sert düşüşten sonra 8.44'te ciddi bir alım geliyor. Demek ki 8.44 önemli. Daha sonra alış, birkaç günlük alış furyası devam ediyor. Sonra bir satışımız var. Tekrar bir konsolidasyon. Ama aşağı verme isteği yine burada 8.49'da bir cevap daha geliyor arkadaşlar. Bakın. Mum dolu dolu kırmızı veya yeşil bir şekilde kapanmamış. Son mum. Son mumun hacimsiz bir şekilde gövde kısmının kısa küçük kapanması buradan ciddi alım geldiğini söylüyor bize. Kabaca 8.50. Bize şunu söylüyor arkadaşlar. 8.50 ve ondan sonra 8.44 seviyelerine düşüşler olsa dahi Euro TL buralardan alımla karşılaşıyor. Buralara düştükçe almak stratejinizin parçası olabilir arkadaşlar. Buralara düştükçe alımlar yapılabilir. Daha yukarı seviyeler TL tarafında zayıflamayla beraber görülmesini bekliyoruz. İnşallah ülke adına görülmez ama durum pek de iyi görünmüyor. Şimdi Dolar TL nerede? Dolar TL'ye bakalım hızlıca. Dolar TL'yi açmamışız. Hemen grafiğimizi açalım. Aynı şekilde arkadaşlar bakın. Geçtiğimiz haftalarda da videolarımı, analizlerimi yakın takip eden arkadaşlar şununla karşılaştılar. Biz burada konsolidasyonu yaşarken bakın. Biz burada konsolidasyonu yaşarken tekrar bu seviyelerin önemli olduğunu ve test etmek istediğini söylemiştik. Yukarı test etti, kırdı burayı, burayı kırdı, burayı kırdı. Daha yukarıda bir yerde bir seviyeyi gördü. Şimdi buradan dönerken bakın buradaki dönüşte de şuradaki dönüşte de aşağı doğru buralardan tepki aldığını görüyoruz bakın. 7.20, 7.20 demek önemli. Sayın Cumhurbaşkanı'nın çarşambadan itibaren Müjde vereceğiz haberi. Şu gün cuma, perşembe, çarşamba. Şurası çarşamba. Çarşambada müjde vereceğiz dediği zaman buraya kadar sarktı arkadaşlar. 7.20. 7.20'lerde alıcı buldu. Bir önceki yer, bir önceki yer. Demek ki teknik analizden öğrendiğimiz şu. Bir önceki zirve geçildiği zaman, geçildi burası. Dönüşlerde de destek seviyesi oluyor artık. Burada destek buldu ve yeşil mum. Tekrar düşüyoruz. Destek buldu. Bugün buradayız. Gün içerisinde düşse bari yine destek buldu. Buradan ne anlıyoruz? 7.20 çok önemli. Çok çok önemli. 7.20'ye yaklaştıkça alımlarla karşılaşıyoruz. 7.20'nin altına sarkarsa bir müddet buralarda oyalanabilir. Ondan sonra tekrar yukarı atabilir. Ama bu ihtimali vermeden 7.20'ye yaklaştığı yerde alımlar geliyor. Yani şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. 7'ye 20'ye yaklaştıkça almak mantıklı. Ön planda. Şimdi altını ne yapacağız? Altına daha önceki videolarımda da bir Excel tablosunda açıkladığım gibi arkadaşlar, altında bir düşüş trendi bekliyoruz. Bir düzeltme trendi. O trendi yaşadıktan sonra o günkü gün kurunu, dolar TL kurunu çarparak mevcut altın fiyatına ulaşabiliriz. O ilgili hedeflerimiz geldiği zaman oradan altını alabiliriz arkadaşlar. Artık bir daha o hesaplamayı yapmayacağım. Gram altın hesaplaması nasıl yapılır? Bunu internetten çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Şimdi ons altına hemen bakıyoruz. Şuradaki yaşadığımız yükseliş trendi düzeltmesini yaptı. Yalnız düzeltmenin 3 bacaklı ve daha derin şekilde olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Her ne kadar 1920 seviyelerinde, bunu aslında şuraya çekmemiz daha mantıklı olacak. 1909'da güzel bir tepki aldı. Orayı 1910 yapalım. Bir de daha önceki tarihi zirve vardı 2000. Hemen şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar. Şu zirve. 1920 tarihi zirvesi. Ne zaman? 29 Ağustos 2011. 29 Ağustos 2011'deki tarihi zirvesi 1920 seviyesi. Oralara doğru bir geri çekilme oldu ve oranın üzerinde hafta kapanışı yaptı. Şimdi beklentimiz şu. Önümüzdeki haftadan itibaren, önümüzdeki hafta özellikle 1920'nin altında kapanış yapacak mı, yapmayacak mı? 1920'nin altında kapanış yapması arkadaşlar daha negatif bir süreç başlatacaktır ve şu beklediğimiz A, B, C düzeltme hareketini tamamlayacaktır. 1800'lerde tamamlamasını veya 1777'lerde şu bölgede mavi trendin olduğu çizginin olduğu bölgede tamamlamasını bekliyorum. Ve ondan sonra yükselişini bekliyorum arkadaşlar. Artık 2300-2400'lere doğru gideceğiz. Ons altında. Ne yapabiliriz? Ons altın 1800-1777 seviyelerine geldiği zaman o günkü dolar TL kuru ne gösteriyor? Ona bakacağız. Çarparak gram altını bulacağız. Bu seviyeye geldiği zaman altın portföyüne yeni alımlar eklenebilir arkadaşlar. Altın alacaklar ons altında bu ciddi geri çekilmeyi beklemeliler. Ondan sonra altın alımlarına başlamalılar diye düşünüyorum. Şimdi buradan gümüşle devam edeceğiz. Gümüş de son dönemde altın gibi hem fiziki olarak hem dijital ortamda bankalar aracılığıyla, borsalar aracılığıyla yatırım yapılan güvenli limanlardan biri haline geldi. Ana yükseliş hareketinin gümüşle başlayacağını ta şu konsolidasyon döneminde söylemiştim arkadaşlar. Ve onu yaşadık. Altının elinden tutan gümüştür. Bu dönem bunu yaşıyoruz. Bundan sonra da, bundan sonraki 1-1,5 yıl belki böyle olacak. Altın, gümüş altını elden tutacak, yükseltecek veya düşürecek. Şimdi aynı hareketi gümüşte de beklediğimizden şu A, B, C hareketi, düzeltme hareketini bekliyoruz. Gümüşte de bu seviyelere geldiği zaman, ons altında da o dediğimiz 1800 seviyelerine geldiği zaman buralar yeni alım yerleri olacaktır. Ve buradan sonra yeni zirveler, buradan sonra yeni zirveler hedeflenecektir arkadaşlar. 40'lar, 50'ler gümüşte de önümüzde ki fiyatlamalar. Bunları yaşayacağız, göreceğiz uzun vadede. Şimdi buradan Euro dolara bakamamıştık. Hemen Euro dolarımızı açıyoruz. Euro dolarda da günlük grafikte şu bölgede 1.17.75 ve 1.19 aralığında bir konsolidasyonu görüyoruz. Yukarı çıkmakta zorlanıyoruz. Çarşamba, salı gününden itibaren şu zirve seviyesinde benim grubumda olan arkadaşlar çok iyi biliyorlar ki 1.17.75'in hedefleneceğini söylemiştim. Buradan buraya 200 puanlık düşüştü değerlendiren arkadaşlara tebrik ediyorum. Bizden yana hakkımız helal olsun. Bizim bu konuda hiçbir beklentimiz ve gelirimiz yoktur. Bir lot işlem açan 2000 dolar, 0.10 işlem açan 210 dolar.
Kabaca 200 dolar karını cebine koymuştur. Güle güle harcasın. Şimdi bundan sonra ne olacak? Arkadaşlar 1.17.75'in altında bir tek gün kapanışı yapmamızla beraber 1.16 ve 1.15'lere, işte bu mavi yuvarlaklara doğru seyrimiz devam edecektir. Şimdi 4 saatlikte yakından baktığımızda kendi içerisinde yapmış olduğu şu konsolidasyonu görmekteyiz. Bu zikzak hareketi son bulacak. Onu da nasıl bulacak? 1.17.75'in altında gün kapanışı yaptığı zaman aşağı doğru ivmelenme devam edecek. Şurada da arkadaşlar kendine has bir kanalını oluşturmuş. Bu kanal içerisinde hareket ediyor. Pazartesi veya salı veya çarşambaya kadar buradan bu kanalın üst çizgisine doğru hareket devam edebilir. Yani 1.18, 30'lar, 40'lar bu bölgede hareket ettikçe buralardan satış yiyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Eğer buranın üstüne hareket ederse tekrar 1.19'u test etmek isteyecektir. Buraları yükseldikçe ben satacağım ve 1.17.75'in altında gün kapanışlarını takip edeceğim şu bölgede. Onlar da olduğu zaman zaten arkadaşlar şurası da tutmayacaktır. Ve 1.16'ya doğru şu yuvarlağımızı buraya doğru getirelim. 1.16'ya doğru hareketimiz devam edecektir arkadaşlar. Yaşayıp göreceğiz. Şimdi buradan bunu bir kaydedelim. Hemen dolar franka bakıyoruz. Dolar frankta da dolar endeksi kaynaklı 0.9060 bölgesinde olan konsolidasyon devam ediyor. Şu bölgede konsolidasyonumuz devam ediyor arkadaşlar. Bu dikdörtgen aşıldığı zaman ilk önce 0.9250'ye kadar gideceğiz. 0.9250 hemen geçirmeyebilir. Bu bölgeden alımlar yapabilirsiniz şu anda. Buradan alım yapıp 92.50'de ben karınızı almanızı, cebinize koymanızı, tüm pozisyonlarınızı kapatmanızı önerebilirim. Karar sizin. Buradan sonra buranın üzerindeki sert kapanışta bu sefer 0.95'ler hedeflenebilir. Yani demem o ki hareket ilk önce buraya kadar gelecektir. Ondan sonra bunun üzerine devam edecektir ama bir müddet belki şurada bir oyalanma yapabilir. Şurada kendine bir dikdörtgen yapabilir şurada. Oyalanıp ondan sonra yukarı kırabilir. Tamam mı? Şurada bir gel git gel git gel git gel git yapabilir. Ondan sonra kırabilir. Onun için 92.50'ye değdiği an karınızı alabilirsiniz. Şimdi dolar CAD'e geçelim hemen. Dolar CAD'de de petrol tarafıyla beraber senkronize hareket eden dolar CAD de 1.31.30 bölgesinde dibini yapmaya devam ediyor. Bu dikdörtgen yukarı kırıldıkça 1.33.30'lar da önümüzdeki günlerde hedef olacak arkadaşlar. Çünkü dolar endeksinde pozitif duruş gün geçtikçe artıyor. 93.20 önemli. 93'ün üzerinde kapanışlar bizi 94'lü 95 seviyelere götürecektir. Şimdi dolar ket de bu şekilde. Hemen petrole bakıyoruz. Dolar ketle petrol beraber hareket ettiği için arkadaşlar, dolar ketteki yükselişle beraber de ben bu trend çizgisinin aşağı yönlü kırılacağını ve şu kırmızı seviyeler 41.35, 40, 45 ve mavili seviyelere doğru hareketin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Burası çok çok önemli. Mavili seviyeler önümüzdeki süreçte hedeftir. Zaten burada da şu alım furyasındaki akümülasyonun zayıfladığını görüyoruz arkadaşlar. Zaten alımlar iyice yataya bağladı. Şuradaki açı ile artık buradaki açı bir değil. Bu hareket sönümlenmeye başladı. Artık alımlar yukarı kırmaya yetmiyor. Buradan beklediğimiz aşağı doğru kırmalarıdır. Petrolde düşüş, dolar kette yükseliş önümüzdeki günlerde yaşayacağımız şeyler. Euro yen'de de son yükseliş trendinin kırıldığını görüyoruz. Dediğim gibi salı, çarşamba, perşembe. Şimdi şu bölgede alım gelmiş. Bakın. Bakın şimdi. Burası önemli. Bu bölgede alım gelmiş. Demek ki 124.44 aşağı kırıldığı zaman bir sonraki satış hareketi başlayacak demektir. O da şuraya kadar olabilir. O da buraya kadar olabilir veya şu mavi çizgiye kadar da olabilir. Şimdi bunlar günlük mum? Bu hafta pazartesi, salı, çarşamba belki şu trend çizgisine doğru bir test mümkün olabilir arkadaşlar. İlk önce böyle bir hareket. Ondan sonra da ilk önce 124.44 bu bölge, daha sonra da aşağı bölge test edilebilir. Buradan bir parça satabilirsiniz. Pazartesi, salı, çarşamba yükseldikçe bu trendin üzerinde 2 günlük kapanış olmadığı müddetçe, bu pembe çizginin üzerinde kapanış olmadığı müddetçe yönümüz aşağıdır. Ha, pazartesi sabahından itibaren buradan da düşebilir arkadaşlar. Bilemiyorum yani. Onu kendi risk yönetiminize göre değerlendireceksiniz. Euro yen de bu şekilde. Şimdi sterlin dolarda da dalga sayımlarımız doğru bir şekilde devam ediyor. Bu bölgeden satış yedik. Son kapanış mumu kırmızımız bu.
Zaten iç oluşumuna baktığımız zaman burada ikili tepenin oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. İkili tepenin sonucunda bu bölge geçilemiyor ve satış yiyoruz. Önümüzdeki günlerde yine pazar, salı, çarşamba belki şu bölgeye kadar bir toparlanma olursa da buraya kadar 1.31.50'lere, ondan sonra tekrar satış yiyip aşağı doğru yönünü çevirmesini bekliyorum sterlin dolarda arkadaşlar. Acele yok. Sterlin dolar biraz volatilite hareket eder. Acele etmeyin. Bu bölgeye yaklaştıkça satışa girmek mümkündür. Şimdi Euro NZD'de çok önceden bir analiz yapmıştım. Grubumda olan arkadaşlar yakinen biliyorlar. Şimdi bu mavi çizgi 1.76 çift 0 önemliydi. Bu 1.76 çift 0'ın altında ve üstünde yaşam döngülerimiz var. Bu pariteyi yakından takip ettiğimiz için biliyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı kırarsa evet yukarıda bir dalga oluşuyor, yukarıda bir yaşam alanı oluşuyor. Burayı kırarsa aşağıda bir yaşam alanı oluşuyor. Buranın önemini bahsetmiştik. Ben analizimi daha şuradayken, şu dikdörtgenin alt çizgisindeyken yapmıştım. Eğer arkadaşlar bu 1.76 önemli. Burası yukarı kırılırsa yeni bir yaşam alanı başlar yukarıda. Kırılırsa ilk gideceği yer önceki tepeleri olan işte şu 1.8295'ti. Bakın oraya çok yakın bir şekilde gitti ve oradan dönüş yaptı. Şu bölgeden alıp buraya kadar değerlendirebilen arkadaşları tebrik ediyorum. Yaklaşık 600 puanlık bir hareket. Bir lotta 6000 dolar, 0.10 lotta 600 dolarlık bir harekete, bir kazança denk gelir. O da 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 günlük bir hareket. 20 günlük harekette sadece 1000 dolar yatırımla 600 dolarlık karınızı cebine koymuş olabilirdiniz. Bunu becerebilen arkadaşları tebrik ediyorum. Zaten arkadaşlar bakın. Bu bölge artık yeni bir bölge. Buradan geri dönüş oldu. Cuma günkü kapanışı, bakın Cuma günkü kapanışı artık ben şu hareketten yoruldum ve aşağı doğru dönüyorum diyor. Buradan dönüyoruz arkadaşlar. Yeni bölge artık buralar. Buralara kadar satış gelir mi bilmiyorum. Gelmezse şu ara seviye olan buraya kadar ilk önce bir geleceğini düşünüyorum. Tamam, şurada ara bir seviye var. Buralara kadar satış geleceğini düşünüyorum. Burada belki konsolide olup tekrar burayı aşağı kırabilir. Artık yeni yaşam alanımız 1.7600'ın üstü. Burayı geçemiyoruz. Buradan satışları deneyebiliriz arkadaşlar.
Önümüzdeki günlerde de Euro paritelerinde düşüş beklediğimiz için Euro NZD'de de düşüşler bekliyoruz ve o yönde değerlendirmenizi sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Şimdi DAX önemli. DAX'ın şuradan tepki aldığını 2 hafta önceki analizimde bahsetmiştim. 13.250 seviyelerini tekrar test edebileceğini dile getirmiştim. Oraya kadar nefesi yetmedi ancak 13.100'e kadar geldik arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz noktada 4 saatlik grafiği incelediğimizde kendine yeni bir kanal oluşturduğunu görüyoruz. Şimdi bu kanal içerisinde hareket etmek veya kanal üst noktasına geldiğinde yukarı mı kıracağını ama tekrar yoksa tekrar aşağı mı döneceğini takip etmek sizin elinizde. Lütfen yakın takip edin. Kanalın üst noktasına kadar alırım. Burada satış açarım. Eğer kanalın üst noktasında geçerse zararına kapatırım arkadaşlar. Şu seviyeden tekrar satmayı beklerim. Ama şu kanalın içindeki hareketi de takip ederim. Önümüzdeki günlerde de dolar endeksinin kuvvetlenmesi, Euro paritelerinin düşmesi ile beraber DAX endeksinde de ana şekilde düşüşü, ana hareket olarak düşüşü bekliyorum arkadaşlar. DAX'ı da lütfen <clears throat> seanslık, günlük yani yakından takip ediniz. Eğer ekran başında değilseniz <clears throat> lütfen işlem yapmayınız. Önemli seviyeleri belirleyerek işlemin size gelmesini bekleyiniz. Önümüzdeki hafta herkese başarılı bir hafta diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.